Yapacaktı. Yapacaktı.
Bilgisayarla ben oynayacağım.
Ya Allah senin.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte, evet arkadaşlar, akımımızı gördünüz mü? Ayağımda Esra arkadaşım var. Biz kankiyiz.
Evet.
Ee, artık yeni bir kankiyiz. Eskiden küstük ama artık barıştık. Minecraft videomuzdan devam ediyoruz. Arkadaşlar kendime bir şehir yaptım. Bakın Esra gördüğünde ne tepki verecek?
Merak ettim.
Şehirleri sever bence Esra.
Minecraft'ı seviyorum. İlk önce Roblox, sonra da Minecraft.
Minecraft'ta bir de şehir. Minecraft bence Roblox'tan on on kat iyi. Zaten Minecraft'ı Minecraft videolarımı izleyenler zaten daha iyi olduğunu biliyorlar.
Evet.
Ee, arkadaşlar arkadan bizim misafir çocuğu bir video açtı.
Hmm.
Arkadaşlar bakın e, şöyle bir yer. Ben eşyalarımı hemen koyayım.
Kayra bence
Dur dur. Eşyalarımı koyacağım.
sen mi aldın bu eşyaları?
Evet ben kendim yaptım.
Bu ne, Craftman mi?
Craftman.
Hmm.
Ama Craftman diyor. Bu direkt gerçek Minecraft. Gerçek Minecraft bu.
Hmm.
Gerçekten.
Craftman mı?
Hayır değil. Gerçek Minecraft. Senin bildiğin gibi o kötü şeyler değil. Anlıyor.
Kayra'cığım benim odamda çekelim. Burası biraz sesli. Ben bilgisayar.
Bence de biz arkaya gidelim.
Ha, gofretini almadın.
Aa, getirir misin?
Al. Sen ısırmadın mı daha? Al.
Sığmadım. Ah burada mı? As.
Ya Kayra neden küfür ediyorsun?
Evet arkadaşlar ben eşyalarımı boşalttım. Şimdi arkadaşlar ben de hayır.
Kayra'cığım ben de oynayabilir miyim?
E, ben de şimdi şehir haritası var. Bir tane arkadaşlar şeyim var.
Arkanda birisi mi vardı?
İnek o. Burada da bir tane planımız var. Biz arkadaşlar burada Amerika'yla arkadaşlar arkadaş değiliz. E, buradaki hikayeye göre e, Akulton bölgesine göre böyle. Buranın ismi Akulton arkadaşlar.
Hı hı.
Öğrenin. Burada bir sürü yerler var. Burası arkadaşlar.
Sen mi kurdun akıl tonu?
Evet ben yaptım. Ee, burası arkadaşlar.
Güzel olmuş.
Burası Okçu Kalesi. Okçu Kalesi'nde
Ok, okçuluğu nasıl yapıyorsun?
şöyle silahlarımız falan var. Ee, sonra silahlar yoktu bu arada orada, <laughs> neyse. Da şunları alalım da silahlarımızı geri almış olalım.
Kullan ne?
Tamam boş versen.
Sen Minecraft'ta eşyaları nasıl bırakıyorsun?
Kullan tuşu başka bir şey. Kolay, boş versen.
Nasıl?
Ben boş versen.
Öğretsene.
Video çekmek için aldık.
Anneni diyordun da.
Video çekmek için aldık mesela.
Merak ettim.
Şimdi arkadaşlar şehrimizi gezdirelim size. Burada bir tane neydi? Şey var. Hani altın atıyorsunuz ya, dilek kuyusu falan diyorlar. Tam buraya altını atıyorsunuz. Mesela göstereyim size direkt. Burada ben Bedrock oynuyorum arkadaşlar. Yorumları falan yazmayı üşeniyorsanız. Ben Bedrock oynuyorum. Attım ya, bir anda yok oldu. Çünkü altıda ne var? Huni var arkadaşlar. Huni içinde çeken bir şey. Buradan da buradan giriyorum.
Bütün insanlar böyle mi alıyor?
Evet. Bütün insanlar böyle kazıklanıyor yani.
Hı.
Benim param yani artık. Şimdi burada camimiz var. Müslüman olduğumuz için tabii ki de cami koyarım diye düşündüm.
Nerede?
Bura. Bak. Akulton Camisi. Neydi? Girerken Bismillah de diye yazdım.
Desene.
Bismillah. Ee, burada namaz seccadeler var.
Seccade.
Şurada taptığımız yer var. Hani burada hoca falan kılıyor ya. Ora var.
Hmm.
Burada öyle. Şurada okulumuz var.
Okul mu?
Bıktık ya. Bıktık.
Ben bıktım.
Bence de okuldan arkadaşlar bıkanlar yorumlara yazsın.
Ya he.
Şimdi bir de halı sahamızı göstereyim. Futbolculara özel yaptım.
Hayır diyorum, Han kanal falan var ya, onlar da mı böyle çekiyor?
Mobzen'den çekmiyorlar.
Nasıl?
Onların direkt kameraları var. Şimdi arkadaşlar kanal ismini neden verdin sen? Belki bağlayacaklar. Neyse boşver. Şimdi arkadaşlar burada da futbol sahamız var. Burada muhtar var. Muht- muhtar futbol sahasında takas yapıyorsun işte.
Takas ne? Ne veriyor sana?
Bu şey örgücü. Burada saha var.
E, e.
E, saha var. Oradaki adam arkadaşlar muhtar bu arada. Kendisi futbola çok meraklı olduğu için futbolda. Al işte arkadaşlar. Futbolu sevenleri ben ne diyeyim?
Aa, ben bunu biliyorum şey Mekke.
Mekke. Arkadaşlar Mekke'yi yaptım. Hemen şuranın şurasına yaptım. Çünkü buraya taptığımız için. Evet. Öyle yaptım. Bir de güzel bir yer yaptım. Görmemişsiniz. Ee, burası.
Buraya ne?
Burası tarım alanım.
Tarım ne?
Artık tarım yer kalmadı.
<laughs> Tarımı biliyorum.
Şimdi burayı açtığımızda
What?
Heh tamam.
<laughs> Kapıyı ters yaptın zannettim.
Ee, burada arkadaşlar ana güç var. Ana güç.
Ana güç ne? Ne işe yarıyor?
Bu bize zıplama desteği veriyor bak. Daha güzel zıplıyorum falan. Şimdi arkadaşlar size bir şey göstereyim. Önemli. Burası benim arılar için.
Portalı nasıl aç? Portalı nasıl açıyorsun?
Hayır, portal yapmayacağım yoksa kayboluyor haritam. Bu arkadaşlar arı kovanı.
Aa, içinde var mı?
Ama arı kovanından arı kovanı yani. Bence mantıklı. Burada büyü masamız var.
Bir sessiz ol, bir geliyor. Gider.
Evet arkadaşlar sırada bu, burası var.
Bu ne?
Burası
Aşağıdaki yer bu ne?
İntihar kulesi bura.
Bir tane.
Bazı insanlar Akulton, e, Akulton Amerika ile savaş yaptığı için bazı Amerikalı insanlar Akulton'a geliyor ve Akulton'da şey oluyor.
Hı hı.
Mesela şurada bir tane Amerikalı bir tane tüccar gördük diyelim. Amerikalı tüccarı buraya getiriyorsunuz.
Hı hı.
Bir tane vuruyorsunuz adama. Adam lapırt diye buraya düşüyor yatağa ama bir yeri kırılıyor. Sonra da o da buradan gidiyor falan. Bu da kışkırtma oluyor. Şimdi size zaten burayı gö- gösterdim.
Bu ne? Ata da ad mı verdin?
Asla ayrılmayan dost adını verdim. Çünkü bu benim asla peşimden gitmiyor. Bir de arkadaşlar şöyle bir şey yaptım. Map arkadaşlar.
Map ne?
Bildiğiniz map. Harita. Şimdi bu böyle ya. Bu böyle.
Map desene.
Mob. Ee, şimdi arkadaşlar belediye binasını gösterelim size.
Belediye binasına yürüyerek gidelim. Sohbet ederiz o anda da. Aa, mezarlığa gitmedik biz.
Mezarlık.
Mezarlığa gitmedik. Akşam akşam mezarlığa gideceğiz ama neyse. Şey...
Yerin altına mı yaptın mezarlığı?
Hayır. Karşıda. Gidiyoruz arkadaşlar. Bu Steve kostümüm güzel mi onu söyleyin ha.
Sen mi yaptın burayı?
Evet, ben geçtim. Geldim. Bak burası mezarlık. Burada benim dedem öldü arkadaşlar.
Gerçek mi?
Evet, gerçekten dedem öldü.
Allah ne ne denir? Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin denir. Ve Fatiha biliyorsan da Fatiha oku.
Burada
Buradan Maviş'in. Benim kuşum arkadaşlar.
mavi şey.
Kuşum da öldü. Burada da kalbim yazmıştım ama boş ver.
<laughs>
<laughs> Zaten her gün yazmıştım. Kalbim her gün. Üzgünüm ya. Ya malım ya. Dramatik dramatik ergen şarkılar falan. <laughs> İlk belediye binasına gireceğiz.
Cenaze güzelmiş.
Dedem.
Kimlerle gömdünüz?
<laughs> Kendi başıma gömdüm.
<laughs>
Mezarcıyım ben falan. <laughs> Şimdi buraya arkadaşlar belediye...
Benim de Maviş diye bir kuşum öldü.
Arkadaşlar belediye binasına gidiyoruz. Belediye binasında asla komik şaka olmaz. Çünkü çok zor yaptım ben belediye binasını. Burada bayraklarımız var. Bayraklarımızı göstermedim. Bayraklarımız Mojang'ın deseni ve bir creeper.
Sen mi yaptın?
Evet, bayrakları kendim tasarladım. Creeper deseni ve Mojang'ın işareti arkadaşlar. Bunlar bizim ana şeyimiz. Buraya girdiğimizde, burası belediye binası bu arada. Buraya girdiğimizde burası, burası işte burası da şey, muhtar futbol oynuyor.
Nerede belediye şeyi hani? Muhtar nerede?
Ee, burada kitaplar var bir sürü. Şimdi burada da plan var arkadaşlar.
Futbol oynuyor mu?
Burada arkadaşlarıma planlarımı açıklıyorum. Arkadaşlarım şu anda yanımda yok. Aslında o da, onlar da online ve oynuyorlar. Bir gün arkadaşlarımla birlikte oynayabilirim. Burada planımız var. Bugün ve şimdi plan planımız e, düşmanın üstüne gidip onları yakalamak. E, takip yazmışım ama arkadaşlar onun ismi Rakip. E, Rakip, sen Amerika'dan gelen adamı getiriyorsun. Amerika'da çok düşmanımız var. Amerika'da düşmanı diyorum. Ben ise muhtarı yakalayıp arkadaş olmalarını sağlıyorum. Plan böyle. Diğerleri benimle gelecek. Hadi başlayalım yazmışım planda da. Böyle. Şurada bir tane müzik çalıyor.
Nasıl çalmıyor ki?
Sesi sesi duyulmuyor çünkü Bedrock'ta oynuyorum. Şaka.
Bayrak ne? <laughs>
O yüzden değil. Bedrock Edition ve Java Edition var. Zaten Minecraft bilenler.
Sen bayrakları sen yapmadın.
Allah Kur'an çarpsın, bayrakları ben yaptım. Ekmek Kur'an çarpsın bu arada, yapılabiliyor.
Nasıl yapıyorsun? Türk bayrağı neden yapmadın?
Türk bayrağını yapmasını bilmiyorum. Doğukan, izlediğim bir tane Doğukan Aldal yapıyordu. Ya isim neden verdim ben? Neyse boşver. Takip ettiğimiz insanlar yani.
Neyse.
Onları da takip edin, bizi de takip edin.
Kankiler sadece bizi takip edin. Şaka şaka. İstediğinizi takip edin ya. Biz zorlamıyoruz kardeşim ya.
Evet, zorlamıyoruz. İstediğiniz kişiyi takip edin.
Bu arada Esra'nın kanalına da abone olun ha. Yeni kanal açtı.
Ben daha video çekmedim ki.
Video çekmedi, o yüzden boş verin ama boş ver.
Çekersim arkadaşlar. Esila yazın. Büyük, e, en başı büyük harfle.
Evet.
Orada ne e, bir tane resim var. Nasıldı? Böyle gökyüzü resmi.
Nerede? Sanırım gök tarla resmi gibi bir şey arkadaşlar.
Evet.
Esra kendisi koymadı. Resim bulamadığı için ee, oldu.
Evet.
Ha hayır, tarla resmi değil. İki tane kız vardı.
Cami. Yo.
Evet gerçekten iki tane kız vardı. İneği öldürecektim, öldüremedim. E, bu arada ben okçuyum arkadaşlar.
Hadi.
Bak ben okçuyum. Bu da benim arkadaşlar, bu skin'i mi daha çok beğeniyorsunuz yoksa şunu mu daha çok beğeniyorsunuz?
Abla güzel.
Söyleyin.
Bu.
Yani şu ikisinden birini seçin.
Diğeri.
Esra, Esra istediği için bununla oynayacağım.
Az önceki bu kız mı?
Bu kız. Bu Alex.
Tamam.
Ben zaten Alex'i çok seviyorum.
Sen mi yaptın?
Alex normal Alex daha değişik. Ben buna kostüm giydirdim. Burada arkadaşlar mıknatıs taşı var. Çünkü bunu mıknatıs taşlı pusula yerini gösteriyor falan. Burada arkadaşlar erzaklarımız var.
Erzak mı ne?
Erzak bunlar arkadaşlar.
Erzak ne?
Erzak biriktirilen şey. Arkadaşlar bir yere gitmiyor, merak etmeyin. Biri gide, gidiyor da olabilir. Çünkü hiçbir şey bilmiyor. Neyse. Şunu alıyorum.
<laughs> Ben bir şey bilmiyorum.
Kıyafet giyelim arkadaşlar. Bunlar bizim okçu kıyafetlerimiz. Şöyle göstereyim size.
Göremiyorsan.
Böyle. Okçu kıyafetlerimiz.
Ay.
Ok ok. Şimdi arkadaşlar şehirde birazcık vakit geçirelim hadi. Atım.
Green'in en büyük şehir maceraları.
Ya. Film adı verme. Film adı verme. Banlanacağız bak.
Neden banlanalım?
Belki kötü bir şey değil. Çocukların izlediği bir program sadece.
Film film. Aşağıdaki şey neydi?
Neydi? Bunlar işte.
Hayır.
Bu mu? Bu. Ben buranı yarmıştım. Oraya şey koydum. Bakın arkadaşlar burada benim sadık kılıç, sadık silahlarım var arkadaşlar.
Nasıl yapıyorsun bunları? Nasıl yapıyorsun?
Bakın. Çok basit. Bir gün sana öğretirim. Arkadaşlar bunlar benim sadık arkadaşlarım. E, tabii ki de silah ama arkadaşlar yine de benim için değerleri çok fazla. Bir Ender Pearl ne kadar yardım etmiş olabilir? Çok yardım etti. İsmi yoldaşım. Çünkü bundan yolları geziyordum falan. Evet, baltam keskin. Hala kullanıyorum. Deler geçer. Hala kullanıyorum. Güçlü güçlü arkadaşlar öldü bu arada. He, bu eşya nasıl ölsün lan falan diyenlere kapak olsun.
Nasıl öldü?
Gerçekten de bunun, buydu bakın. Aynısı görebiliyorsunuz. Ama bunun ismi yay.
Güçlüyü maalesef arkadaşlar kaybettik.
Nasıl?
Şu, şu anlamda kaybettik. Abi bir durar mısın ya? Heh. Şöyle oldu. Ben envanterden bir şey seçiyordum arkadaşlar. Seçtik, seçerken de yanlışlıkla okumu şey yaptım. Sildim. Ee, o yüzden de güçlü yok oldu. Yani güçlü burada hatırasına kaldı.
Ne diyor?
Girdap kadar döner. Aa, bunu kullanmıyorum ama yerinde bir arkadaşım.
Bir denesene, dene.
Kullanmayı mı deneyeyim?
Hı hı.
Tamam. Arkadaşlar hani montaj yapıyorlar yani böyle hıp hızlı falan gidebiliyorlar böyle. Montaj yapıp hıp hızlı gidiyorlarmış gibi yapıyorlar.
Hı hı.
Ben de game mode'a geçip yapıyorum yani. Ne, ne anlamı var? Bobby oyunda falan yapıyor bak burada.
Hı hı.
Gir.
Vıdı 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 vıdı. Neden YouTube'unu?
Dur.
<laughs> Neden az ver?
Bak girdap kadar döner burada. Arkadaşlarım hep chest'in içinde arkadaşlar, girdap kadar döner. Bakın girdap kadar döner sadece suda işliyor. Zaten girdap özelliği var. Belki bilirsiniz Minecraft oynayanlar. Böyle atıyorsunuz. Hop.
Ne oluyor?
Seni havaya atıyor.
Hmm.
Silah toprakta yapmıyor.
Burada yap, toprakta yap.
Sadece su gerekiyor onun için. Bak olmuyor.
Suda yap.
Suda yaptık ya az önce, bak tekrar yapayım.
Yine yap.
Yine yangınlar yine ben. Ben yağmur yağdığında böyle sürekli yukarı falan çıkıyordum. Çok eğlenceliydi. Mesela arkadaşlar size şeyi de göstereyim.
Burada ne vardı iniyor?
Size şeyi de göstereyim arkadaşlar. Neydi bunun ismi? Keskin'i de göstereyim. Keskin hala bende duruyor. En sevdiğim arkadaşım. Keskin'i gerçekten çok iyi kullanıyorum. En sevdiğim arkadaşım o yüzden de. Ee, keskin. Tamam.
Sen bu tür e, bana da bu oyunu göster de annemin telefonuna yükleyeyim.
Kanki bu oyun paralı.
Hı hı.
Allah Kur'an çarpsın.
Birazdan göstereceksin.
Nimet çarpsın.
Göstereceksin.
Ekmek çarpsın.
Yine de göstereceksin.
Tamam gösteririm. Arkadaşlar normal Minecraft'ı yüklediğinizde Bedrock mı çıkıyor, Java mı çıkıyor ben bilmiyorum. Siz biliyorsunuz, yorumları falan yazın.
Ne kadar yükledin?
He?
Ne kadar parayı yükledin?
yetmiş T L oyun.
Anne kızmadı mı?
Kızmadı benim annem. Ben kendi paramla aldım. Kredi kartına yükledik parayı.
Nasıl yüklüyorsun ya?
Kolay bir şekilde yüklüyorum. Yükleyebiliyorsun yani. Ben öyle biliyorum. O zaman annem nasıl yükledi lan? Anladım. Yazdınız. Küfür etmek yasak.
Arkadaşlar bu kanalda küfür etmek yasak. O yüzden asla küfür etmem. Hayır, Mekke'yi kırmışım lan. Düzeltelim Mekke'yi.
Allah çarpacak, göreceksin.
E, yanlışlıkla kırdım. Bilerek kırmadım.
Yine de çarpacak.
Hemen koyalım bloğumuzu. Arkadaşlar artık biz Çağan'la küsüz.
Mekke'nin içine girsene ne var?
Mekke'nin içinde hiçbir şey yok. Zaten Mek...
Peygam Mekke'nin içinde peygamberimiz yok muydu?
Onun mezarlığı yok muydu lan? Lan ben hiçbir Kur'an öğrenmedim ya. Yemin ediyorum ha.
İşte peygamberle dalga geçmiş oluyorsun.
Diyor ben bilmediğim için öyle diyorum. Şimdi belediye bir...
Gel. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Belediye binasına gideceğiz.
Kapıyı kırdım arkadaşlar.
E, belediye binasına gidiyoruz. Pıtı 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 pıtı.
Ya yürüyerek gidemiyor musun?
Geldim. Burada bayraklarımız. Bu iki bayrak da arkadaşlar bizim bayrağımız.
Arkanda bir ya, ya Türkiye bayrağı değil ki bu.
Yani Akolton. Ya bak kanki. Türkiye bayrağını nasıl yapacağım bilmiyorum.
Nasıl yapıyorsun?
Yaparsam yaparım.
Bunu
Esra kustu.
<laughs> Bunu öğretir misin bana yapmaya bayrağı?
Bak göstereyim. Buradan açıyorsun. Buradan beyaz flama alıyorsun. Tamam mı?
Ne?
Buradan da bir tane şey alıyorsun.
Ne?
Şundan alıyorsun.
Hı hı.
Flama deseni alıyorsun. Sonra şuradaki alete gidiyorsun. İsmi tezgah. Tamam mı?
Hı hı.
Sonra bunu koyuyorsun. Bunu da buraya koyuyorsun. İstediğinden falan oluyor.
Şey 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 olsun.
Ne olsun?
Sen bunu mu yaptın?
Evet, morjanga yaptım zaten ben.
Yok yalan ya.
Ben başka bir şey yapak dur. Lan gay bayrağı buldum. Ben gay değilim.
Hadi onu yap. Giy ya.
Yapmayacağım. Mal mısın oğlum? Gay kötü bir şey.
Giy ne demek?
Gay kötü bir şey mal.
Ne?
Çok kötü bir şey mal.
El hareket mi? <laughs>
Hayır. Gay benim şöyle ben biliyorum.
Ananı.
Video dışı söyleyeyim de sansür yemek.
Hı.
Neyse. Evet ama o videoyu yayınlamadım. Evet arkadaşlar biz konuştuk. Ee, Esra bu gay'i bilmiyormuş.
Evet.
Gayliği yani. Ben gay değilim arkadaşlar.
Şey neden öldürdün?
Ben çocuğum zaten. Bak şimdi Amerikalılar, Amerikalılar bazı hayvanlara şey takmışlar.
Ne?
Akulton'u yenmek için. Veya onların Akulton buranın ismi.
Akıl sonu ne? Hı.
Şehrin ismi. Akulton'un Akulton ben benim ne yaptığımı görmek için hayvanlara kamera bağlıyorlar.
Hı hı.
O kameraları da yok etmek için hayvanları öldürmek zorunda kalıyorum maalesef. Nasıl bir mantığım var lan?
<laughs> Sen bunu yapmak için iki yılını harcamışsındır.
Yok.
Bu dünyayı
Sadece iki üç gün kaldı. iki üç gün yaptım yani.
bu dünyayı yapmak için ne kadar uğraştın? Kaç gün? Kaç saat? Ama yavruydu Kayra bu.
Ee,
Yavru.
yavru değil ki bunlar. Bunlar büyümüş halleri.
Aa, bunlara yemek var, yavru olsun.
Yok öyle bir şey olmuyor.
Hem onlara bir şey bağlanmıyor. Oluyor.
Olmuyor ya.
Havuç ver oluyor bak. Havuç ver.
Arkadaşlar Esila oyunu bilmediği için böyle mal mal konuşuyor. Tamam gösterelim.
Havuç ver.
Gel.
Yani ver. Diğerini de ver.
Ha sen evlenince diyorsun ama.
Besle. Hayır, evlenmedi de. E bir basar mısın onu? Ona da ver.
Ya evlenince diyorsun ama sen.
Annesine baba.
Evlenince tabii ki oluyor. Evlenince tabii ki oluyor.
Vurma, Allah belanı versin.
Ben domuzları sevmiyorum. Domuzlar haram. Bir kere.
Annem seviyormuş. Yemeği sevmiyormuş tabii. Annem şey yavru ya
Yemeğini hiç kimse sevmez zaten. Yavru olan domuzlar şirin oluyor ama yemek anlamında kötü oluyor.
işte yavru şeyleri çok seviyormuş.
Uyuyalım arkadaşlar biz.
Babam bir kere yavru şey öldürmüş. Domuz öldürmüş.
İşte avcılık arkadaşlar, ne dersiniz? Yeşil yatağa yatmışım. Ama sarıda, ya, sarıya yatmışım gibi gözüküyor. Steve kostümüm çok iyi lan benim. Merhaba.
Bu ne yiyor tavuk ya? Bok mu yiyor?
Hayır, top tohum yiyor. Bana bakar mısın bey?
Ya ama yazık.
Şey yok arkadaşlar, hiçbir şey olmadı. Yayımızı bırakalım.
Ay Kayra bir kere ben ne yaptım biliyor musun? Bunlara yemek verdim salaklığımdan.
Kimlere?
En az yüz, tamam abartmayayım. En az otuz tane yavrusu çıktı.
Kime?
Tavuk.
Aa, tavuklara neden veriyorsun oğlum?
Domuzdan da tavuk, ay domuzdan da on tane falan. Domuzdan çok yapamadım. Lütfen öldürme.
Kafasına tüküreceğim. Ben domuz sevmiyorum. Bir tane haritamda domuzu falan yapmıştım. Her tarafı domuzdu falan.
Ne yapmıştın? Hı.
Her tarafı böyle domuz spawnlamıştım. Ama sonra domuzun kötü bir şey olduğunu öğrendikten sonra... Yo, biliyordum aslında ama. Yine de yapmak falan istemiştim. Atı da öldürelim.
Ya neden?
Oğlum önüme geçeni öldürmem gerekiyor yani.
Ama yavru bak.
Ben çete üyesiyim bak.
Lütfen.
Görebiliyor musun bak?
Ne?
Çete üyesiyim.
Çete üyesi ne? Bak çok tatlı Kayra lütfen.
Tamam ya.
Hı. Bunu öldür, bu kötü.
Hayır. O benim.
Onu öldür.
Hayır, o benim sahiplendiğim atım. O en sevdiğim atım. O benden ayrılmıyor. Vurduktan sonra o sen, senden küsüyor, gidiyor yanından.
<laughs> Gerizekalı.
Yo, Elitram var, düşmem ki. Durun arkadaşlar. Lan video neden duruyor? Ağzına sıçtı ama.
<laughs> Hani küfür yoktu?
Ah tamam. Tamam. Bak şimdiki.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin.
Akşam bakın. Elitra. Ben Elitra'dan bir tane şov yapmıştım ama hiç kimse görmemişti.
Az önce durdurulmuş muydu?
Evet durdurdum az önce.
Ben de açtım zannettim ya.
Yo, hala açık. Şu an açık.
Ha. Ya. Ne yapıyorsun? Neyden aşağı iniyorsun sen şu anda?
Fener'den.
Şu an iniyor musun, çıkıyor musun?
Woo! Çok iyi gittim lan.
Sana bir şey göstereceğim bak. Burada bir şey var. Ben biliyorum ne olduğunu.
Hız o hız.
Hayır o değil bak. Şuna bir bak.
Ya Mobizen o ya.
Mobizen'in ben dün YouTube'da gördüm. Çok güzel bir şey var. Girer misin?
Ya o ekran ekran. Ben suratımı göstermiyorum.
Biliyorum. Yüz, suratını göstermeyeceğim zaten.
Al ne var?
Bak şuna basıyorsun ya. Çok kötü bir şey oluyor. Bak nerede o?
Ya fotoğraf o.
Hayır o değil. Dur nerede o?
Ya o ekran ekran.
<laughs> Beni gösteriyor.
Allah senin belanı versin.
<laughs>
İnşallah ölürsün.
Kayra ne? Üç dakika sonra. Kam geldi. Kaka. Aa! Saçımı ısırdı. Canım acımadı ama yine de bağırmak istedim.
Hmm.
Gel buraya örümcek. Bok böceği. E niye de öldürme? Bize süt veriyor. Sonra et veriyor. Sonra da sıçıyor.
Video bu kadardı arkadaşlar. Esra'nın yaptıkları yüzünden özür dileriz.
Hayır.
Görüşürüz.